Soru şu. Bir kampta 40 kişiye yetecek, 45 gün yetecek erzak varmış. 40 kişiye 45 gün yetecek erzak varmış. 15 gün sonra kamptan 10 kişi ayrılıyormuş. Yani 15 gün sonra 10 kişi biz gidiyoruz, sıkıldık diyorlar. Kalan erzak demiş. Kalan kişilere kaç gün yeter? Şimdi bir kere ilk 15 gün bu 40 kişi yiyip içiyorlar bu erzakları. Yani kısacası 15 gün sonunda değerlendirdiğimiz zaman 40 kişiye 15 gün tüketildiği için 45 günden geri 30 günlük erzak kalıyor. 30 günlük erzak kalıyor 15 günün sonunda. Ve bu durumdayken, yani durum bu haldeyken 10 kişi ayrılıyor. Kaç kişi kalıyor? 30 kişi kalıyor. Peki 40 kişi 30 günlük erzak varken en son durumda 30 kişiye devam ettikleri zaman kampa acaba kaç gün yeter? İşte burada aslında ters orantı var. Yani kişi sayısı azaldığı zaman bu yiyecekler daha fazla gün idare eder bizi. Yani kişi sayısı azaldıkça bu erzağın kaç gün yeteceği sayısı artacaktır. Ters orantı var. Yani buna x dersek yan yana çarpacağız biliyorsunuz ve eşitleyeceğiz. Yani 40 çarpı 30 eşittir x çarpı 30 olacak. Ve buradan da x kaç bulursunuz? 40 gün bulursunuz. Demek ki 10 kişi gittikten sonra kalan 30 günlük yemek ne oldu? 30 kişiye düştüğü için mevcut 40 gün yetecek artık diyebiliriz. Ters orantı var yani. <clears throat> X, Y, Z, T sayıları sırasıyla 2, 3, 5, 6 ile ters orantılıymış. Acaba diyor ki buna göre bu sayıların doğru orantılı oldukları sayıları bulun demişler. Şimdi ters orantı olduğuna göre sırasıyla demiş tabii ki de X ile 2 ters orantılı. Yani 2x diyeceğiz. Çarpacağız bunları. Eşittir. Y ile 3, 3y eşittir. Z ile 5 sırasıyla verildiği için eşittir. T ile 6, 6t. Bunlar birbirine eşit. Çarpımları eşit. Ters orantılı olduğu için. Şimdi doğru orantılı deyince ne yapıyorduk? İşte x bölü a eşittir y bölü b eşittir z bölü c gibi yazmamız lazımdır. T bölü d gibi yazmamız lazım. Bu konumdan, bu şekilden buraya geçmek için x, y, Z, T'nin yanındaki 2'den, 3'ten, 5'ten, 6'dan kurtulacak şekilde kaça bölmek lazım her tarafı? Onun için şunu düşünmemiz lazım. 2, 3, 5, 6'nın katı olan en küçük sayı nedir? Sanırım 30 oluyor.
OKEK'leri 30 ve EKOK'ları 30. Bunları hepsini 30'a bölersek, çünkü eşitlikleri aynı sayılara bölebiliriz. Amacım buradan şu konuma geçmek, bu şekilde geçmek. 30'a böldüğün zaman bütün eşitliğin bütün taraflarını, o zaman burası x bölü 15 oluyor. Burası y bölü 10. Burası z bölü 6. Burası t bölü 5. Böylece x, y, z, t sırasıyla 15, 10 ve 6, 5 ve 5 ile bölüm haline geldiği için demek ki x 15 ile y 10 ile z 6 ile, yani sırayla yazarsam x, y, z, t sırasıyla 15, 10, 6 ve 5 ile doğru orantılı diyebiliriz. Bir daha anlatmaya çalışayım. Ters orantılı dediği için 2x, 3y, 5z, 6t birbirine eşit olacak, çarpma durumunda olacak. Doğru orantılı sayıları bulmak için x bölü y bölü z bölü t bölü sayılar elde etmek lazım. Bunun için 2, 3, 5, 6'nın da sadeleşebilmesi için 30'a böldüm. En küçük katları 30 olduğu için. Böylece x bölü 15, y bölü 10, z bölü 6, t bölü 5 konumuna gelince bölüm konumuna x ile 15, y ile 10, z ile 6, t ile 5 doğru orantılı olmuş oldu sırasıyla. Yani cevap 15, 10, 6 ve 5 sırası ile. Bir ustanın yaptığı iş miktarı bir çırağın yaptığının iki katıymış. Yani çırak bir iş yaparken bir birim iş, usta iki iş yapıyor. 4 çırak, 6 usta 12 parça iş işi 24 günde bitiriyormuş. 20 çırak, 14 usta 24 parça işi kaç günde bitirir demiş. Şimdi burada şöyle yapılabilir aslında. Madem ki bir usta iki çırak yapıyor burada iş o anlamında. O zaman biz bu 6 ustanın yerine 12 çırak diye de alabiliriz bu 6 ustayı. Çünkü 6 usta 12 çıraklık iş yapıyor. 4 çırak da burada var. Yani toplam birinci durum için 16 çırak varmış gibi düşünebiliriz. O zaman 16 çırak 12 parça işi kaç günde yapıyormuş? 24 günde diye düşünebiliriz. İkinci kısımda kırmızıyla yazalım. 20 çırak 14 usta. Buradaki 14 ustayı 28 çırak gibi alabiliriz. Ve tam tersi de olabilirdi. Çırakta bir ustaya çevirebiliriz. Ben büyüttüm aslında burada ama neyse artık başlamış oldum. Yapacak bir şey yok. 14 usta 28 çırak yapıyor. Keşke tersini yapsaydık. Neyse. 20 de burada. 48 tane çırak varmış gibi o zaman bunu düşüneceğiz. 20 çırak 14 ustayı. Bunlar 24 parça iş yapacaklar. Acaba kaç günde yaparlar? Burada bileşik orantı var biliyorsunuz. Çünkü çırak sayısı arttığı zaman parça sayısı artar ama gün sayısı azalır. Formülü de vermiştik. İsterseniz öyle yapalım. Neydi formülümüz? Birinci iş bölü ikinci iş eşittir diğer değişkenler.
Formül buydu. Yani birinci iş dediğimiz 24 gün. Ondan bahsediyoruz. 24 günlük bir iş var. İkinci işi bilmiyoruz. Diğer değişkenler derken birinci iş için değişkenler 16 ve 12 var. Çırak ve parça sayısı. 16 ve 12 var. Öteki de 48 de 24. Bu şekilde formülüzü etmiştik daha önceki günlerde. 16 ile 48 sadeleştirirsek 3 oluyor. 12 ile 24 2 oluyor. Yani 24 bölü x eşittir 1 bölü 6 oluyor. Ve içler dışlar x buradan 144 çıkar. Bir terslik oldu sanki burada ama yanlış bir şey mi yaptım? Tabii 24 gün değil ama bu iş. O günmüş, pardon. Düzelteyim arkadaşlar. Bir terslik olduğu belliydi. Şöyle yapalım, geri alalım. Birinci iş dediğimiz 12 parçaydı. Ben günü yazmışım. Düzelttik hemen. 12 parça pardon. İkinci iş 24 parça. Birinci işle ilgili diğer veriler çırak sayısı ile gün sayısı. 16 çırak 24 gün demişiz. İkincisi için 48 çırak 24 parça değil de kaç gün x dedik. Düzelttim hemen. Şimdi 24 ile 48 sadeleştirirsem 2. 12 ile 24 1 bölü 2 olur gene burası. Yani 1 bölü 2 eşittir 16 bölü 2x oluyor. İçler dışlar 2x 32'den x 16 çıkıyor. Düzelttim. 16 gün olacak. İsterseniz diğer türlü de yapmaya çalışalım. Diğer türlü de şöyle yapıyorduk. Şimdi siyah kalemi alayım. Şimdi çırak sayısıyla parça sayısı doğru orantılı. Yani çırak sayısı arttığı zaman parça sayısı artar. O zaman çapraz çarpacağız. Parçayla güne bakarsak parça sayısı arttığında gün sayısı da artacak. Bu da bunun o zaman doğru orantılı. Evet. Böyle olacak o zaman. Buraya x diyelim. Yani o zaman 16 çarpı 24 çarpı x, pardon, 16 çarpı 24 çarpı 24. Aynen. 16 çarpı okları takip edersek 16 çarpı 24 çarpı 24 eşittir 48 çarpı 12 çarpı x. Zaten az önceki formüle de bakarsanız aynı şeyler çıkıyor. İçler dışlar direkt yapsaydık buradan. 12 çarpı 48 çarpı x, 24 çarpı 16 çarpı 24. Aynı şeyi elde edecektik. İsteyenler de böyle yapsın. Formülü sevmeyenler de böyle yapabilir.
37. sorumuz 2004'te çıkmış ÖSS, yani birinci seviye, birinci sınav daha doğrusu. Bir fabrikada %72 kapasite ile ve günde 15 saat çalıştırıldığında 10 günde ürettiği miktardaki ürünü %90 kapasite ile ve 12 gün ve günde 12 saat çalıştırılırsa kaç günde üretir demiş. İsterseniz direkt formülden gidelim. Kafamız karışmasın çok. Neydi? Birinci iş bölü ikinci iş ve buraya da diğer değişkenler. Birincinin diğerleri, ikincinin diğerleri. Yazamadım. Şimdi işlere bakarsak ama ne demiş zaten? Ürettiği miktardaki ürünü, yani aynı ürün üretilecekmiş. Yani birinci iş ile ikinci iş eşit. Yani bunlara birer birim dersek ya da ne bileyim A dersek işe, öteki de A olacak. Aynı işler. Peki birinci iş için değişkenler diğerleri neymiş? %72 kapasite var. Kapasitemiz %72. Ondan sonra 15 saat günde. 15 saat. 10 gün. Bütün verileri yazdım. İkinci iş için kapasite %90. Yüzdeleri yazmasak da olur. Atacağım aklımları ben şimdi. Günde 12 saat çalışıyoruz. Ve demişler ki kaç gün çalışmamız lazım. Yüzdeleri atalım burada, önemli değil. Yani burası sadeleştirirsek 1 çıkıyor. Yani 1 eşittir 72 çarpı 15 çarpı 10 bölü 90 çarpı 12 çarpı x oluyor. İçler dışlar yaptığımızda da 90 çarpı 12 çarpı x eşittir 72 çarpı 15 çarpı 10'a ulaşıyoruz. Şimdi sadeleştirelim. 12 ile 72'yi sadeleştirince 6 olur. 15 çarpı 6 90 gider. X eşittir 10 çıktı. Gene 10 günmüş demek ki. Cevap Edirne. Demek gün sayısı değişmiyormuş. Çünkü kapasite arttırdık, saati azalttık ama gün demek ki sabit kalıyormuş çıkan sonuç. Başka da soru yokmuş burada. Şimdi oran orantı testimiz. Rümeysa'nın 15 TL'si, Hümeyra'nın da 20 TL'si varmış. Buna göre Rümeysa'nın parasının Hümeyra'nın parasının oranı çok da kolay bir soru artık. Sormaya bile gerek yok. Çünkü oran ne demekti? Bölümleri. Rümeysa'nın Hümeyra'ya ters yazmayalım. Yani 15'in 20'ye oranı. Direkt 15 bölü 20. Sadeleştirirsek 5 ile 3 bölü 4. Çok basitten başlanmış. İkinci sorumuz.
Da çok kolay. A bölü 10 eşittir 2 bölü 5 olduğuna göre demiş. A kaçtır? İçler dışlar çarpımını herkes biliyor herhalde. Oradan 5A eşittir 20. A eşittir 4. Veya işlem kolaylığı için paydaları sadeleştirebilirdik 2. Sonra içler dışlar gene 4'e ulaşırsınız. Onu söyleyeyim bari. A bölü B eşittir 2 bölü 3 olduğuna göre A artı B bölü B oranı kaçtır demişler. Ve bu tip sorularda da aslında A 2'nin katıdır diyebiliriz. Direkt 2 de alsak oluyor. Onu da söyleyeceğim şimdi. 3 kat diyebiliriz. Yani doğru olanı bu aslında. 2 bölü 3 oranı olduğuna göre A2 iken B3'tür. A4 iken B6'dır gibi. Yani 2 kat 3 kat diyebiliriz. O zaman A artı B 5 kat oluyor. B de 3 kat oluyor. Katlar da gidiyor. 5 bölü 3. Ama şunu da diyebiliriz. Katlar gideceği için direkt A'ya 2 de diyebiliriz bu tip sorularda oran olduğu için. B'ye 3 diyebiliriz. Bu çok doğru değil aslında ama yani işlemi doğruya götürüyor onu söyleyeyim. Yani direkt A2 demek aslında yanlış bir şey ama oransal bir şey olduğu için katların da sonra gideceğini de buradan gördük. Direkt 2'ye 3 verip 2 artı 3 bölü 3'ten de 5 bölü 3'e ulaşılabilir. Doğrudur. Ama aslında siyahla yazdım daha doğrudur mantık olarak. Onu da söyleyeyim. Diğeri test usulü oldu yani. Dördüncü sorumuz. A bölü B eşittir C bölü D eşittir E bölü F eşittir 2 olduğuna göre A bölü B, A çarpı D çarpı F kare bölü B çarpı C çarpı E kare nedir denmiş. Burada da aslında çarpma olduğu için pay ve payda bunları bu şekilde kesirleri ayırabiliriz. Şu şekilde aslında ayırabiliriz. Yani A bölü B kes oranı çarpı D bölü C oranı çarpı onu da F bölü E'nin karesi gibi parantez karesi gibi alabiliriz. Ve soldaki baştaki eşitliğe göre A bölü B kaçtır? 2'dir. O zaman buraya 2 yazabiliriz. C bölü D de 2 ama burada D bölü C yazıyor. O zaman ters çevireceğiz. 1 bölü 2 olur. E bölü F 2 ama burada F bölü E yazıyor. O da 1 bölü 2 ama karesini alacağız. Yani 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 4 olacak bunun sonucu. 2'ler sadeleşirse geriye de paydamızda 4 kalıyor. Payımız 1 oluyor. Sonuç 1 bölü 4 çıkıyor. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Onu da söyleyeyim tekrar. Yani değişiklik olsun diye. Şu da olabilirdi. Bu orantıdan şunu çekebiliriz. İçler dışlar. A eşittir 2B çıkar. Ya bu gerek yok ama bu olsun. 2D çıkar. E de 2F çıkar. Bunları yerine yazabiliriz belki de. Yani A yerine 2B yazabiliriz. Ondan sonra F'ye bir şey yazmayalım. B yerine Bir şey yazmayacağız. C yerine 2 de yazabilirdik. E yerine de 2F yazıp 4F kare deyip buradan da bunları sadeleştirip de gene aynı sonuca ulaşma şansımız var. Onu da söylemiş olayım. 5. Soru 5. Aşağıda üst yüzlerinde sayıların yazılı olduğu iki kibrit kutusu verilmiştir. Bunda 5 yazıyor, bunda 3 yazıyor. Anladım. Bu kutuların içindeki kibrit sayıları üst yüzlerinde yazılan sayılara orantılıymış. Yani bunun içinde 5'in katı kadar, bunda da 3'ün katı kadar kibrit varmış. Kibrit çöpü varmış. Toplam 56 kibrit çöpü olduğuna göre az olan da kaç kibrit vardır? Şimdi zaten bu 5 olduğuna göre demek ki buradaki çöp sayısına 5 kat diyelim. Buna da 3 kat diyelim. Ve bunların toplamı da kaç olacakmış? 56. Yani 8 kat 56 olduğu zaman K buradan 7 çıkıyor. Az olan da 3 kat olduğuna göre ve K da 7 olduğuna göre 3 kere 7 21 olur en az olan da. Çok olan da 5 çarpı 7 35 olur. Toplam 56 olmak üzere. Bir ormancı şekildeki tomruğu elindeki otomatik testere ile hiç mola vermeden 32 saniyede 3 parça ayırıyormuş. Buna göre başlangıçtaki tomruğu mola vermeden kaç saniyede 5 parçaya ayırabilir? Konuşmak isteyen var mı acaba? Hep ben anlattım ama. 32 saniyede 3 parça ayırıyormuş. Acaba 5 parçaya kaç saniyede ayırır diyor. Var mı düşüncesi olan? Ben kaptırdım gittim çünkü çözdüm hepsini ama. Konuşacak olan varsa konuşabilir. Yoksa devam edeceğim. Yok mu kimse? Şöyle yapalım o zaman. Şimdi tabii diyeceksiniz ki hocam 32 3'e bölünmüyor ama 3'e bölmeyeceğiz zaten. Çünkü bunu biz 3'e bölmek için testereyle iki kere bölme yapacağız. Çünkü bir buradan kesmişsiniz. Bir de buradan. Yani 3 parça olması önemli değil. Burada 2 kesim yapılmış. Yani aslında 32'yi 2'ye böleceksiniz. 16 saniye nedir? Bir kesim için gerekli saniye. 3 parça için 2 kesim gerekiyor. O zaman 5 parçaya bölmek içinse 4 kesim yapılacak. 4 kesim. Bir kesim hareketi için 16 saniye gerekiyorsa 4'te 16 çarptığınızda 64 saniyede 4 kere kesip 5 parçaya ayırabilir. Buradaki püf noktası bu arkadaşlar. Yani 3'e bölmeyeceğiz 32, 2'ye böleceğiz. 5 parça için ise 4 kesim yapacağız. Önemli olan bu. 4 işçi bir duvarı 6 günde boyarsa Çok kolay çünkü şöyle yazacağız direkt. 4 işçi 6 günde boyuyormuş duvarı. Peki 3 işçi acaba kaç günde boyar? Şimdi ne var burada? Ters mi doğru mu ona bakacağız. İşçi sayısı azalmış. O zaman gün sayısı artması lazım. Çünkü ne kadar az işçi olursa gün uzar. Yani ters orantı var. O zaman yan yana çarpacağız. Yani 4 ile 6'yı çarpıp eşittir diyeceğiz. 3 çarpı x'e. Yani 24 eşittir 3x. X buradan 8 gün bulunur. 3'e düşürdüğümüz zaman işçi sayısını gün sayısı 8'e çıkıyormuş. Önemli olan burada doğru orantım var. Ters orantım var. Bunu bulmak. 4 işçi 24 metrekare duvarı 3 günde örerse 3 işçi 8 günde kaç metrekare duvar örer? İsterseniz bunu da formüle göre yapalım. Neydi formülümüz? Birinci iş miktarı bölü ikinci iş eşittir diğer veriler işte. Şimdi birinci işimiz neymiş? Kaç metrekare duvar yapıldı? 24. O zaman diyeceğiz ki bu formüle göre 24 metrekare duvar yapılmış. İkinci işimiz belli değil. X diyeceğiz. Birinci iş ile ilgili diğer verilerimiz 4 işçi çalışıyormuş o durumda ve 3 gün yapılıyormuş. Evet. 4 çarpı 3. İkinci durumda 3 işçi var, 8 gün var. Bu şekilde formülden direkt gidebiliriz. Yani sadeleştirme yaparsak 3'ler gidiyor. 4 ile 8 gitti, 2 kaldı. Yani 24 bölü x eşittir 1 bölü 2. Sonra 24'ü kaça bölersek 1 bölü 2 çıkar dersek 48 oluyor x buradan. İsterseniz formülsüz de yapalım. Çünkü formül unutulabilir belki. Aklıma gelmişken onu da yapayım madem. Sonra bir mola verelim. Şimdi bileşik orantı gibi yapabiliriz gene biz bunu istersek. Onu da düşünelim. Şöyle diyelim o zaman. 4 işçi 4 işçi 24 metrekare iş 3 günde yapıyor. Peki 3 işçi 8 günde ne kadar iş yapar? Şimdi işçi sayısıyla işe bakalım. Ters orantı olduğunu söylemiştik az önce. Çünkü işçi sayısı azalınca yapılan iş, pardon özür dilerim, bu gün sayısı değilmiş, metrekare. İşçi sayısı azaldığı zaman iş de azalıyor. Doğru orantı var. Bu şekilde. Sonra işle güne bakalım. Gün sayısı arttığı zaman yapılan iş de artacak. Gene doğru orantı var. Ve okları izlersek 4'ten x'e, x'ten de 3'e gidiyoruz. Yani 4 çarpı x çarpı 3, 3 çarpı 24 çarpı 8.
3'ler gidiyor. 4'te 8'e bölersek 2, 2, 4, 48. Yani buradan da bulunabilir. Yani illa formülden yapacaksınız diye bir şeyimiz, iddiamız.